Alo. Peki. Kenan Bey, İbrahim Bey telefonda. Sizinle konuşmak istiyor.
Tam da sırasıydı.
Ama çok mühim olduğunu söylüyor efendim.
İş içindir hayatım. Ben çalışma odasından görüşeyim.
Tabii.
Tamam, kapatabilirsiniz. Alo İbo.
Ali Kaptan hala burada. Bu adam kitlenmiş gibi öyle denize bakıyor.
Tamamdır. Sen devam et. Görüşürüz.
Alo?
Merhaba, ben Kenan Çetin.
Merhaba Kenan Bey.
Merhaba, ben Ali Bey'i aramıştım ama.
Ali yok evde.
Öyle mi? Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Ali Bey'i merak etmiştim de.
Aa, siz çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Ali'nin moral bozuk biraz. İş bulamıyor çünkü.
Öyle mi? Tahmin ediyorum. Ben kendisine yardımcı olmaya çalıştım ama...
Evet. Siz yardım etmiş zaten. İş teklif etmiş ama Ali kabul etmemiş. Çünkü o çok üzgün.
Biliyorum. Ali Bey geçmişte olanları bana anlattı. İnanın çok üzgünüm. Ama Ali Bey geçmişte kalmış. Geçmişte olanları geçmişte bırakmak lazım. Bakın ne diyeceğim. Siz eşisiniz. Benimle çalışması için onu ikna edebilirsiniz. Benim sunduğum teklif çok iyi bir fırsat.
Evet, ben de sizin gibi düşünüyorum zaten. Siz merak etmeyin, ben gayret ediyorum. Ali'yi ikna edecek ben.
Güzel. O zaman şimdiden size kolay gelsin. İyi geceler. Aa, evet. Tamam, tamam İbrahim Bey. Tamam. Telaşa gerek yok. Gerekli evrağı yarın sabah imzalarım ben. Görüşürüz. İyi geceler. Adam sadece telaşa memuru.
Bir şey mi var?
Yok canım. Eksik imzalı bir evrak mı varmış? Neymiş? Yarın sabah imzalayıp gönderemem sanki. İşgüzarlıktan başka bir şey değil. Seni yalnız bıraktığım için özür dilerim.
Merhaba.
Merhaba, ben Kenan Çetin.
Aa, merhaba Kenan Bey.
Nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim.
Eğer müsaitse Ali Bey'le görüşebilir miyim acaba?
Bir dakika, çağıracak ben. Ali? Ali, Kenan Bey telefonda. Ali, seninle konuşacak. Söylediklerimi unutma.
Alo. Merhaba Kenan Bey.
Rahatsız etmiyorum inşallah.
Estağfurullah, buyurun.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ali Bey, size söylemem gereken bir şey var. Sözünü ettiğim iş çerçevesinde değerlendirdiğim bir başka aday daha var. Kendisi çok tecrübeli biri. Bugün görüşmeye gelecek ve büyük olasılıkla da anlaşma sağlanacak. Ama ben o görüşmeden önce sizi aramak ve tekrar fikrinizi öğrenmek istedim. Teklifimi reddetmekte kararlı mısınız?
Ali.
Yapılan genel değerlendirmenin maddeleri ve şirketlerin faaliyet raporları hissedarlara arz edilecektir. Bununla Hakan Bey ilgilenecek.
Tabii ben raporları 2 gün elinize ulaştırırım.
O zaman gündemle ilgili görüşmemiz bitmiş bulunuyor.
Toplantıyı bitirmeden önce daha önce arz ettiğim bir konuyu hatırlatmak isterim. Petrol taşımacılığı konusunda yatırım yapmamız gerektiğini söylemiştim.
Benim şahsi fikrim değişmedi. Hala münasip bir fikir olarak düşünmüyorum.
Israr ediyorum. Bir süre deneyebiliriz. Bir tanker satın alıp sahaya süreriz. Bir süre, bu bir yıl olabilir. Sonra oturup tekrar durum değerlendirmesi yaparız.
Bu konuda tecrübemiz yok.
Tecrübe ediniriz. Ya da tecrübe edinene kadar tecrübe sahibi birisiyle çalışırız.
Birisini bulmuş gibi konuşuyorsunuz Kenan Bey.
İyi bildiniz Cemile Hanım. Böyle birini buldum. Ve kendisiyle kuracağımız ya da ortak olacağımız bir şirketimiz olana dek kendisini şahsi danışmanım olarak istihdam ettim. İşe aldım. Müsaadenizle. Beyefendiyi içeri gönderir misiniz? Danışmanımla tanışacaksınız. Sizleri Ali Akarsu'yla tanıştırayım. Namı diğer Ali Kaptan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.